Herkese merhaba. Fiat Fiorino araçlarda hoporlör arası ses ayarlama nasıl yapılır onu anlatacağız. Sol üstteki ev işaretine bastık. Sonra ayarlara bastık. Sonra da ses bölümüne basıyoruz sol üstteki. Ses bölümüne bastığımızda burada bakın hoparlör ayarları bölümü çıkıyor. Ön sol, ön sağ, arka sol, arka sağ şeklinde. Bunları mesela ön solu yukarı arttırıp diğer arka solu sağı düşürebilirsiniz. Bu şekilde sesin arkadan gelmesini istiyorsanız ses arkadan geliyor. Önden gelmesini istiyorsanız hoparlörden. Daha çok hangisinden gelmesini istiyorsanız da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde tekrar geri çıkıyoruz ses bölümünden. Bakın bu sağ üstte geri bölümü var. Tekrar buradan ayarlara geldiğimizde ana menüye gelmiş oluyoruz. Fiat Fiorino'da hoparlör ses ayarlama böyleydi. Umarım faydalı olmuştur.